Değerli arkadaşlar, bugün sunum konularını, e, birincisi benim dağıtımda herhangi bir payım olmadı. Bu da bana e, koordinasyonu yapan arkadaşlarımız tarafından verilmişti ve başkalarının kendilerine verilen konuyu acaba niye vermişlerdir buna e, diye düşündükleri gibi ben de acaba arkadaşlarım bana bu konuyu verirken hangi bölümünü düşündüler düşüncesiyle metni okumaya başladım. Metnin içerisinde öncelikle vicdan genişliğinin iki defa tanımını yapıyor Hoca Efendi. Bu tanımlar değerli, bunları hızlıca okuyalım. Vicdan genişliği iman, ilim, marifet, muhabbet, mehafet ve diğergamlık hisleriyle mamur bir gönlün engin bir himmetle bütün insanlığı kucaklaması, kalp kapılarını herkese açması, hep affedici, bağışlayıcı, mürüvvetkar olması ve özellikle de bütün insanların hidayetini dileyip herkesin ebedi mutluluğunu istemesi şeklinde tarif edebileceğimiz bir ruh yüceliğidir. Şimdi ilim, iman, ilim, marifet, muhabbet ve devam eden silsile üzerinde vasıflarla insanlığın tamamını kucaklama, kalp kapı, kapılarını herkese açma, bütün bir kainatla alakadar olma otomatikman benim aklıma yeryüzü mirasçılarının vasıflarından kamil iman vasfını getirdi. Dedim ki herhalde yeryüzü mirasçılarının vasıfları e, ile alakalı dört defa seminer düzenlediğim için e, bu projeyi, Dünya Döndükçe projesini sırtlayan e, arkadaşlarımın çoğuyla Yeryüzü Mirasçılarının Vasıfları seminerleri vesilesiyle tanıştığım için Kerim Hoca burayı anlatsın demişlerdir diye düşündüm. E, fakat okudukça belki de o değildir e, diye aklıma geldi. İkinci bir tanım veriyor. Vicdan genişliği veya vicdanın inkişafı, bir insanın kendi aczü, fakr ve ihtiyaçlarının farkında olarak ve bunları karşılayacak bir güç ve kuvvete dayanma lüzumunu duyarak iman, teslim ve tevekkül ile zat-ı uluhiyete sığınmasının yanı sıra her türlü bencilce tavırlardan sıyrılarak isminin özündeki ünsiyete, yani insan kelimesinin özündeki ünsiyete yönelip, tabi isimdeki ünsiyet varsa onun müsemmasında da aynı ünsiyet var. Mahiyetindeki içtimai ruha, sosyal ruha uygun hareket etmesidir. Bu da ikinci tanım. Bunu okuduğum zaman e, Risale Okulu'nun e, bünyesinde vermiş olduğum Risale-i Nur'un e, yedi e, Seb'ul Mesanisi, yedi ikilisi e, diye bir başlık altında Risale-i Nur'u doğru anlayabilmek için bu ikili kavramları üstadın nasıl kullandığını bilmek lazım diye verdiğim bir seminer vardı. O biliyorsunuz bunların bazıları işte niyet ve nazar ikilisi gibi veya manayı ismi manayı harfi gibi ikilisi gibi veya mantık ilminden aldığı külli cüz'i ikilisi gibi. Bir de orada bence Risale-i Nur'u doğru anlayabilmek için, üstadı doğru anlayabilmek için hayati olan noktayı istinad ve noktayı istimdad. Noktayı istinad ve noktayı istimdad. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İstinad ve istimdad Ee, kavramlarının önemli olduğunun altını çizmiştim. İnsanın kendi az, fakr ve ihtiyaçlarının farkında olarak bir güç ve kuvvete dayanma lüzumu noktayı istinadın lüzumu. Sonra oradan gelen teslim ve tevekkül ile sığınma da istimdat, yani yardım isteme meselesi. Dolayısıyla dedim ki belki de bundan dolayı bana verilmiş bir mesele olabilir. Ama gelin siz bunları e, sadece benim konu seçiş, seçilmesi sebebi olarak bakmayın. Bu iki paragraftan birincisi yeryüzü mirasçılarının vasıflarından en birincisi olan kamil imanın gerektirdiği, kainatın umumuyla yaratılmış olması hasebiyle, yaratılmışlık noktayı nazarından kardeşimiz olmaları hasebiyle kainatın umumuyla alakadarlık kesbetme, bu vicdan genişliği. İki, insanın kendi acz ve fakri noktasından baktığında ya da isterseniz mabudiyetten uzaklık noktasında mahlukat birbirine eşittir fehvası Hazreti Bediüzzaman'ın yaklaşımı açısından bakın. İhtiyaçlarımızın elinin, elimizin ihtiyaçlarını, ihtiyaçlarımıza ve emellerimize ulaşamadığı şu alemde acz ve fakrımızın farkına vararak bir noktayı istinad, dayanabileceğimiz ve noktayı istimdat, kendisinden yardım dileyebileceğimiz bir noktaya olan ihtiyacımız çerçevesinde vicdan genişliği ve böylelikle Cenab-ı Allah'ın e, insan, diğer insanlarla aramızda ünsiyet ve sosyal ruhu yaratmasını arzulama meselesini işlemiş Hoca Efendi. Şimdi ondan sonraki satırlarda böylesine baskın bir şekilde benim e, seminerlerim veya sürekli olarak meselesini yaptığım bir mesele yakalayamamıştım. Ama bunları da sunum çerçevesi içerisinde e, kaydetmek istedim. Vicdan genişliğine ermiş insanların vasıflarına bir bakalım. Ne oluyor birisi kainatı kucakladığında ve kendi acz ve fakrı çerçevesinde bir noktayı istinad ve noktayı istimdada Hazreti Allah'a sığınarak diğer insanlarla ünsiyet ve toplumsal yaşam tarzını benimsemeye meylettiğinde neler oluyor? Yaradan'dan ötürü herkese karşı alakadar duyar. Kamil iman.
Karşılaştığı her şeyde ve herkeste ilahi tecellilerden renkler görür. Kamil iman. Her şeye ve herkese hep sımsıcak mukabelede bulunur. Ruhumuzdaki sosyal insan olma vasfı. Noktayı istimdad. Sadru sinesi cihanları istiab edecek kadar genişler. Gönlünü okyanuslar gibi genişletir. Kamil iman. Zaman ve mekanla mukayyetken kayıtsızlığın üveyki haline gelir. Kamil iman. Ferdiyetini aşar, adeta küllileşir. Bu mesele bambaşka bir bahse, bahsi akla getirdi. Ben bunu yıllar önce Nun Kapısı, sonra da Nun Gemisi başlığıyla köşe yazısına da çevirmiştim. Ee, okudukça metnin son kısmında bu bahsin açıldığını gördüm. Hazreti Bediüzzaman'da İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ifadelerinin başındaki nunu mütekellimi ma'al gayr, yani biz sigasının hikmetini sorguladığı satırlara atıfta bulunuyor. Bir insan nasıl fert iken bu mantıkta bir kavram, bir fert iken külli olabilir. Bu tamamen mantıktan bir kavram. Külli mantık ilmi dışında bir yerde yok zaten. Fert başka yerlerde olabilir. Külli ise tamamen mantıkla alakalı bir mesele. İnsanlarla muamelelerinde peygamberane bir üslup sergiler. Bu hem noktayı istinad, noktayı istimdat çerçevesinde hem kamil iman çerçevesinde ele alınabilecek bir vasıf. Ruh yüceliği. Herkesi sever, herkesin iyiliğini ister, ünsiyet. En huysuz insanlarla dahi iyi geçinmesini bilir, sosyal insan olma. Hatta bütün muamelelerinde sevginin de ötesinde şefkati esas alır. Burada da bir an acaba ikinci vasıf olan aşka doğru mu gidiyor mesele dedim. Yani hakikaten yeryüzü mirasçılarının vasıflarında aşk ve evrensel metafizik meselesinin alt başlığında Hocaefendi aşkın, aşkın noktasını şefkat olarak işliyor. En yüce noktasını şefkat olarak işliyor. Hazreti Üstad'ın da Hazreti Yakup'un oğluna olan hissiyatına aşktır diyen İmam Rabbani'ye karşı o tekellüflü bir yorumdur deyip o şefkattir demesi üzerinden meseleye aşkın en uç noktası olarak bakıyor. Olabilirdi. İbadet ve taat ve dualarında da bencillikten uzak durur. Bu yine e, ünsiyetle alakalı bir mesele. Başkalarından gördüğü kötü muameleler karşısında bile sabırlı, temkinli, bağışlayıcı ve muhasebe derinlikli olur.
Burada belki dördüncü vasıfta var demedim değil. O da insanın insan, hayat ve kainat mülahazalarını sürekli sorgulaması, kendisini de sürekli muhasebeye ve murakabeye tabi tutması vasfı yeryüzü mirasçılarının. Gönülsüzdür onlar, nefisleri hesabına kolay kolay kırılmazlar, bencillikten uzaktırlar meselesi aynı başlık. İnsanın vicdanını ink... Burada şöyle bir başlık gördüm ama bu başlığı derinlemesine işlememiş e, derlemeyi yapan arkadaşlarımız. Muhtemelen Hocaefendi bu meseleyi başka yerlerde işlemiştir. E, yazının bu bölümü güçlendirilebilecek bir şekilde duruyor. Vicdan nasıl genişler? Yani ister kamil iman vasfının bir tecellisi olsun, ister noktayı istinad ve noktayı istimdat arayışının bizi itmiş olduğu diğer insanlarla ünsiyet içerisinde, meveddet içerisinde, barış içerisinde, huzur içerisinde birlikte yaşamayı irade olarak tercih etme vasfı olsun. İster aşk vasfının, evrensel metafizik vasfının bizi ferdiyetten külliyete çağıran yönü olsun, ne olursa olsun nasıl olacak bu? Bunu nasıl kazanacağız vicdan genişliğini? Diyor ki insanın vicdanını inkişaf ettiren vesilelerin başında mehasini ahlak gelir. Yani öncelikle bu kitap tamamen bir vicdan genişliğini, vicdan vüsatini sağlamaya yönelik bir çalışmadır. Sonra şöyle bir satır geçiyor. Ne vakit iman insanın vicdanına hükmeder, onu kibir, bencillik, kıskançlık ve kin gibi birer darlık sebebi olan kötü ahlaktan kurtararak genişletir. Yani mehasine ahlakın nasıl bir vüsat, vicdan vüsatine vesile olacağını izah ederken dar, kötü ahlakın da vicdan darlığına sebebiyet verdiğini, ondan kurtulunca insanın otomatikman vicdan genişlemesine doğru gideceğini, bunu da imanla yapacağını söylüyor. Bunu okuduğum zaman belki de ilk düşündüğüm yer doğruymuş dedim. Birinci vasıf, kamil iman. Sonra toplumsal vicdan genişliğinden bahsediyor Hocaefendi. Yani bir insanın vicdanının genişliğinin yanı sıra bir camianın, bir cemaatin vicdan genişliğinden bahsediyor ki esaslı bir mesele. Fakat bunu özetle şu şekilde izah ediyor. Diyor ki fertleri, vicdanları geniş olan bir cemaat, vicdanı geniş bir cemaat olur. İnsan vicdanının genişliği nispetinde şahs-ı manevinin bir ferdi, ruhu içtimainin bir mümessili haline gelir. Sonra da diyor, fert engin ruhlu ve geniş vicdanlı olursa, böyle fertlerden müteşekkil toplum da aynıyla o, o mükemmeliyeti aksettirir. Vicdan genişliğini gösterir. Yani bir, bir toplumun parçası olabilme ve o toplumdan bir şahs-ı manevi ortaya çıkarabilme, adeta bünyanı marsusa, birbirine kenetlenmiş bir duvara dönüştürebilme ancak vicdan genişliğiyle olur. Yani bir cemaatin fertleri vicdan genişliğini yakaladıklarında gerçekten birbirine kenetlenmiş güçlü bir duvara dönüşürler ve onlardır ki iştirak-ı amali uhreviyeden bahsedebilirler artık. Bir. İkincisi, bunu başardıkları anda aynı zamanda o büyük bünyan-ı marsus olan cemaatleri de vicdan genişliği kalitesini yakalamış olan bir cemaat olur diyor. Efendim, bütün bunları okuduktan sonra son paragraflarda Hazreti Bediüzzaman'ın İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'inu meselesine getirdiği yaklaşımda Hazreti Allah'ın belki de namazlarımızda kırk defa günde en az okuduğumuz Fatiha suresinin içerisine İyyâke a'budu, İyyâke esta'in, yani ben ibadet ederim sana, ben yardım dilerim senden değil de, çoğunluk yalnız okuduğumuz Fatihalar bunlar. Nunu mütekellimi maal gayr ile çoğunluk, çoğul, çoğul sigasıyla meseleyi izah etmiş olmasına Hoca Efendi diyor ki, belki de bu duayla Rabbimiz bizi işte bu vicdan genişliğine hazırlıyor. Belki de bu dua, bunun kapısı bizi vicdan genişliğine götürecek. O zaman dedim ki işte şimdi buldum. Ben yıllarca bu sunumu yaptım. Bediüzzaman Said Nursi'de Nun Kapısı ve Cemaat Telakkisi diye. Bu sunumun, sunumun metni Risale-i Nur'un pek çok yerinde kırk yıl içerisinde farklı zamanlarda farklı üsluplarla aktarılmış olsa da zirve ifadesini El Hüccetü Zehra Risalesi on beşinci Şua'da, yani Risale-i Nur'un yazılmasından sonra yazılmış olan eserinde Hazreti Bediüzzaman'ın bir yerde benden sonra Risale-i Nur'un eksiklerini tamamlayacak zata ya da kişilere örnek olsun diye kaleme aldım dediği El Hüccetü Zehra'dan bahsediyoruz. Üslubu Risale-i Nur'un genel üslubuna kıyasla daha tasavvufi, daha bir kalbin zümrüt tepelerinde dolaşan bir üslup sahibidir. on beşinci Şua. Müsaade buyurursanız Bediüzzaman'ın vicdan genişliği makalesi diyebileceğimiz bir hatıranın üzerine bina edilmiş Nun tefsirini okumak istiyorum baştan sona size. Diyor ki, ben o zaman İstanbul'da Bayezid Camii'nde namaz kılarken İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in dedim. Baktım o camideki cemaat benim gibi diyerek bu davama Ve ihdinadaki duama tamamen iştirak edip tasdik ettikleri zamanda bir perde daha açıldı. Yani kendimi Bayezid Camii'nde görüyordum. Daha önce yazmış olduğu yazıların bir üst seviyesi bu. Dolayısıyla hikayeyi biliyoruz. Aklına geliyor ki neden tekil olarak İyyâke a'budu demedim de İyyâke na'budu dedim. Ben ise tek ferdim yani. Başka bir yerde tek, tek ama tekil değil diyor. Tek ama tekil değil. Yani bir insan çoğul mudur? Şimdi onu anlatacak. Baktım ki diyor o camideki bütün bir cemaat, onlar da benimle birlikte Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin dediler. Bunların her biri birer iddiadır, bir ilannamedir, iman ilannamesidir. Benimle birlikte bu iddiayı ortaya koydular. Sonra da benimle birlikte bir beyannamede bulunuyorlar. Benim gibi onlar da diyorlar ki yalnız ve yalnız sana ibadet ederiz, yalnız ve yalnız senden yardım dileriz. Baktım ki diyor hepsi bana iştirak ettiler. Bir perde daha açıldı. Gördüm ki İstanbul'un bütün meclisleri, müsaade ederseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz, tamamını okuyacağım. Siz de bulunduğunuz meclisleri böyle bir Bayezid Camii meclisine dönüştürebilirsiniz veya vüsatiniz kaldırıyorsa bütün bir yeryüzünün etrafında dünya döndükçe kampı vesilesiyle bugün bir arada olduğumuz yaklaşık yirmi bin insan girdi çıktı şu ana kadar YouTube yayınımıza. Bütün o yirmi bin insanı içine dahil edebileceğiniz o cemaati düşünmeye başlayabilirsiniz. Gördüm ki İstanbul'un bütün mescitleri büyük bir Bayezid hükmüne geçtiler. Aynen benim gibi İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn deyip benim davalarıma ve benim dualarıma imza basıyorlar, amin diyorlar ve bana bir nevi şefaatçi suretini almaları için de adeta Said bütün bir İstanbul oldu, İstanbul camileri oldu. Hepsi adına konuşuyor İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn diye. Hayalime bir perde daha açıldı. Gördüm ki alemi İslam büyük bir mescit suretini aldı. Mekke, Kabe, mihrap hükmüne geçti. Bütün namaz kılan Müslümanların safları dairevi bir tarzda o kutsi mihraba teveccüh ederek benim gibi İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn ihdina deyip her bir umum namına hem dua hem dava hem tasdik eder, hem onları kendine şefaatçi yapar, hem bu kadar azim bir cemaatin yolu, davası yanlış olamaz ve duası reddedilmez, şeytani vesveseleri tard eder diye düşünürken ve namazda cemaatin büyük menfaatlerini bil müşahede tasdik ederken bir perde daha açıldı.
Gördüm ki kainat bir cami ekber ve bütün mahlukat, bütün yaratılmışlar, taifeleri bir salat-ı kübrada büyük bir namaz kılıyorlar. Cemaatle, her biri kendine mahsus bir ibadetle ve hal diliyle güneşler, yıldızlar, nebulalar, kuazarlar, otlar, böcekler, sinekler, karıncalar, bakteriler, her biri kendine mahsus bir ibadetle ve hal diliyle bir nevi namaz kılıyorlar. Mabudu Zülcelal'in muhit rububiyetine karşı çok geniş bir ubudiyetle mukabele için her biri umumun şehadetlerini ve tevhidlerini tasdik eder ki aynı neticeyi ispat tarzında vaziyet alıyorlar diye müşahede ederken birden bir perde daha açıldı. Gördüm ki nasıl bir insanı ekber olan kainat, lisan-ı hal ve çok eczaları istidat ve ihtiyacı fıtri lisanıyla ve zişur mevcudatları lisan-ı kal ile İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyor. Yani suya ihtiyacı duyan, ihtiyaç duyan hayvanlar, böcekler, otlar, her biri İyyâke nestaîn, senden, yalnız senden yardım istiyoruz diyorlar. Ve yaratılışlarına, D N A'larına isterseniz konulmuş olan yaratılış planı çerçevesi içerisinde olmak gereken şey olmak suretiyle, ot tohumu ot olmak, efendim elma tohumu elma ağacı olmak suretiyle İyyâke na'budu diyorlar. Ve Halık'ının merhametkârâne rububiyetine karşı ubudiyetlerini gösteriyorlar. Aynen öyle de birer küçücük kainat hükmünde olan o cemaati uzmada, yani bütün bu insan, bu büyük cemaatin her bir ferdi de kendi başına, başına küçük bir kainat. O cemaati uzmada her bir arkadaşımın cesedi gibi benim cesedimdeki zerreler, atomlarım ve kuvveler, duyularım ve duygularım dahi Halık'ının rububiyetine karşı itaat ve ihtiyaçlarının lisanı haliyle İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Kuvveleri kattı. Kuvve-i akliye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şehviye. Diğer kuvveler de var. Letaif dediğimiz. Hazreti Üstad Cenab-ı Allah'ın esmasının adedince latifeler vardır insanda diyor. Belki sayıları sınırsız. Her birinin de ihtiyaçları var. Sırrın, hafanın, ahfanın, saikanın, şaikanın, daha adlarını bilmediğimiz latifelerimizin hepsi İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyerek emir ve irade-i ilahiyeye göre hareket ettiklerini ve her anda Halıklarının inayetine ve rahmetine ve yardımına muhtaç olduklarını gösteriyorlar gördüm.
Hem namazdaki cemaatin kutsi sırrını hem Nun'un güzel mucizesini hayretle müşahede edip Nun kapısıyla girdiğim gibi çıktım. Elhamdülillah dedim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn cümlesini o üç cemaatin, benim vücut cemaatim, o vücudun içerisindeki maneviyatım da dahil olmak üzere atomlarım, hücrelerim, uzuvlarım, letaifim, duyularım, duygularım cemaati bir. Sonra bütün inananlar cemaati, Bayezid Camii'nden başlayarak veya bütün e, meftunlar cemaati, e, dünya döndükçe de olanlar, dünyanın dört bir tarafında şu anda kamp yapmakta olanlar, dünyanın dört bir tarafında geç, geçmişte yapmış, gelecekte yapacak olanlar, bunların hepsini kapsayan ihvan cemaati. Sonra bir de topyekün varlıklar cemaati, kainatın umum fertlerinin hepsini içine alan. Üçümüz, üç cemaat birlikte o büyük ve küçücük arkadaşlarım hesabına da İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn söylemeye alıştım. İşte bu salat-ı kübradır. İşte bu ferdiyet makamından külliyete ermek demektir. Bir insanın tek başına insanken bütün bir kainat olması demektir. Hazreti Üstad bir insanı kısas olmaksızın öldürmek bütün bir insanlığı öldürmek gibidir ayetini izah ederken de aynı yöntemi kullanıyor. Efendim, burayı okuduktan sonra dedim ki mutlaka bunun için bana verilmiş bir vazifedir. Cenab-ı Allah her birerlerimize şu dünya hayatında bir defacık olsun böyle bir salat-ı kübranın, cemaatin bir parçası olma hissini, hissiyatını yaşatsın inşallah. Sabrınız için teşekkürler ediyorum.